Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere HD Döner'deyim. Muhteşem lezzetleriyle birlikteyiz. Kartımız da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu anda muhteşem.
İster misiniz?
Evet.
Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, muhteşem lezzeti tadıyoruz şu anda. Muhteşem lezzet. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yanında kolası muhteşem. Her şeyle harika. Gelin bakın, tanıtalım biraz bunları. Şu anda arkadaşlar Zafer Plaza'nın HD dönerindeyim. Muhteşem lezzetliyle. Tekrar birlikteyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Teşekkür ederim.